Aa, ya hocam evde unuttuk ödevi ya.
Evde unuttuk ya.
Arkadaşlar Oyun Doktorum kanalına hoş geldiniz. Bugün ödevimizi yapmayı unuttuk. Hoca da bizi cetvelle dövecek.
Abi, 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 abi.
Efendim.
Yiyecek bizi, yiyecek. Bak bak.
Evet hemen kaç. Lan alarm, kapıyı açsana kapıyı. Ay, yangın alarmını çalmamız gerekiyor.
Kaldık, zorunda kaldık.
Kalmadı kalmadı yangın. Aha bozdum vallahi öğretmeni.
Abi, abi.
Arkadaşlar elektrik gitti. Ne oldu böyle? Aa, bir şey geliyor galiba. Asel ne tarafa gideyim Asel, konuşsana.
Bilmiyorum.
Dilini mi yuttun?
Düz düz, düz git.
Düz mü gideyim? Umarım karşıdan bir şey bir anda gelmez. Ay burası çok kork. Asel ne var burada Asel, nereye gidiyoruz? Burada bir...
Dümdüz git.
Ben kulaklığımı takmayı unutmuşum arkadaşlar. Bakayım. Ay arkamızdan geliyormuş.
Ben sana dedim.
Arkamızdan gel. Kapı kilitli. Lan yakala. Ay yakaladı bizi arkadaşlar ya.
Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim.
Ay dur dur. Şimdi bir dakika. Sağdan gittik olmadı. Soldan gidelim. Dur Asel. Korkuyor musun? Valla ben de korkuyorum. Geliyor gene. Dur.
Hazırlanıyorum şimdi, hazırlanıyorum.
Dur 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 dur. Bir dakika. Az önce sağdan gitmiştik arkadaşlar. Ya gene yakalayacak gene. Gene yakaladı ya.
Hazırlanıydım, hazırlandım.
Hazırlanmıştık, korkmadık arkadaşlar. Şimdi bir dakika, kovalamacaya başlamadan önce kanalımıza abone olup like atar mısınız lütfen? Hadi hadi devam edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu sefer korkmayacağım.
Heh. Bu sefer korkmayacağım mı? Dur.
Arkadaşlar ben abimden uzun oldum.
Bir dakika. Bir dakika bir dakika dur. Bu sefer buradan kaçacağım. Buradan kaçacağım. Evet, hiç buraya gitmemiştik. Bu sefer buradan kaçacağım Asel. Arkadaşlar bence bu yol bizi çıkar. Ya bu yol da kapalı. Nereden geliyor? Geldi gene. Onu yakalama. Ya gene yakaladı ya. Ay ne taraftan gideceğimizi göstermiyor ki ama hiçbir şey. Şimdi bir dakika.
Abi şu taraftan git.
Bu taraftan gidelim. Aha şu yakışıklı kardeşimiz yolu biliyor galiba. Gel buraya dostum gel. Gel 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 gel. Oradan yol yok, oradan yol yok. Lan çok dibime geldi. Aa çok dibime geldi. Kaçış yok. Asel ne tarafa? Sağdan gideceğim.
Çizgileri takip et.
Çizgi, hangi çizgileri Asel?
Gördün ya beni.
Bir dakika. Arkamda çok yakın. Zıplasam hızlı gider miyim acaba? Aha zıplayarak hızlanıyorum.
Abi.
Aha buldum. Tamam çizgileri buldum.
Abi.
Efendim.
Senin ayağın niye kabak gibi?
Aha tamam buldum buldum, buradaymış. Lan geliyor vallahi, kaçtım.
Gel.
<laughs> Kız dokunma orama, gıdıklandım ya. Ay arkadaşlar ucu ucuna kaçtık. Asel korktun değil mi? Çok korkutucu bir şeydi arkadaşlar. Çok zor kurtulduk.
Gene kaldı.
Ay lazerlere geldik bu sefer de. Aşağı atlayayım mı Asel? Atlayayım mı arkadaşlar? Atladım vallahi, hop. Ay pervane falan var.
Kırmızı ışık. Oo, bu nasıl bir diken ya?
Ay bu nasıl bir diken ya? Lan ay kırıldı. Arkadaşlar sıkışacağız şimdi. Ay kurtulamıyoruz buradan. Bakayım. Açıl. Hop geçtim. Bir dakika.
Dikenler niye? Abi.
Dikenler Asel bir kafamıza düşerse var ya yanarız.
Abi.
Efendim.
Okulda Ne geziyor?
Hayır arkadaşlar, değil mi? Asel çok haklı. Okula dikeni niye koymuşsunuz? Ya biz, ailemiz bizi, bir dakika, ailemiz bizi bu okula verirken ne düşünüyordu acaba?
Parmağına ne alaka? Bu ne? Bu ne alaka?
Bu ne? Yani bu kadar büyük pervanenin okulda ne işi var?
Evet.
Şimdi ben bu pervanede kıyma mı olayım?
Yani arkadaşlar benim okulumda hiç öyle bir şeyler yok.
He. Yani.
Defterimi alıyorum, getiriyorum, hocam bana kızmıyor.
Asel. Asel. Burası çok... Aa!
Ödüm patladı benim de.
Lan benim de patladı, benim de. Dur.
Neden?
Zıplayarak kaçacağım. Zıplayarak, zıplamak işe yarıyor demek ki. Aa, kurtuldum. Aa!
Hazırlandım ben. Sen korktun.
Tek gözlük çılgın öğretmen ya. Şimdi ben bu basketbol topunu kafana atayım da gör diyecektim, atılmıyor.
Tek gözün.
Şimdi gel. Gel buraya bir. Gel buraya bir. Hocam gelin gelin. Ödev burada, gelin gelin. Gel hele gel gel. Ödevim burada. Aa, bak ödevi getirdik mi Asel? Getirmedik. Ödevimizi evde bıraktık. Hadi kaçalım. Şimdi bir dakika. Hala arkamızda.
Allah bay bay.
Asel çok yakın. Çok yakın. Dur dur, zıplayarak kaçmaya çalışıyorum. Vallahi zıplamak çok işe yarıyor. Bak nasıl geliyor. Ay manyak geliyor hala arkamdan. Tuvalete de. Lan öğretmen. Öğretmen erkekler tuvaletine girdi ya. Manyak öğretmen ya. Ay burada balon var. Balon. Balonu alamıyor muyuz? Alamıyoruz, tüh.
Abi aşağı gitmek zorundayım.
Neyse. Aşağı gitmeyeceğim. Evet buradan gideceğim de şimdi bu gazlara değmememiz gerekiyor. Hop.
Abi.
Efendim abim.
Onlar çiş.
Gaza değdik. Böyle bir dakika. Üfleyen çiş mi olur abicim? Bunlar bence pırt. Neymiş?
Ay,
<laughs> Biz terbiyelisini söyledik. Aslında onun adı neydi Asel?
pırtlar.
Bir dakika, pırt değil. Diğer adı neydi onun? Neyse boş verin arkadaşlar. Siz öyle şeyler öğrenmeyin. Şimdi biz buradan kaçmaya devam edelim.
Abi ben senden niye büyük oldum?
Efendim abicim. Sen benden niye büyük oldun? Arkadaşlar Asel bir anda uzadı. Bugün baktım Asel süt içiyor. Dedim ki Asel ne içiyorsun? Abi dedi özel süt aldım dedi. Onu içiyorum dedi. Allah Allah.
Ondan sonra bom diye büyüdüm.
Asel.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Aa ördek geliyor arkadaşlar, boş ver.
O nasıl bir şey arkadaşlar.
Lan çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor.
Zıplayarak hızlı git.
Dur, zıplayarak hızlı gidilmiyor bunda. Aa gidiliyormuş. Yok gidilmiyor. Lan geldi lan geldi lan. Lan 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 lan. Ay takılı kaldım burada. Ay dibimde. Ay. Aşağı düşersem o yakalayacak. Ay korkunç ya.
Abi ben öyle şeylerden korkmadım.
Korkunç ya. Efendim abim. Ya ben korktum ama. Sen nasıl korkmuyorsun? Sen biliyor musun bu oyunu? Sen daha önce oynadın mı? Ya bu çılgın öğretmenden ay ördek <coughs> ördek gene geliyor. Nefesim kesildi bir anda. Ördeği görünce. Bir dakika.
Ördek der misin?
Gelme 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 gelme. Bu sefer zıplayacağım, bu sefer zıplayacağım. Evet vallahi bu sefer kaçtık arkadaşlar. Ay ne oldu şimdi?
Abi. Miyav miyav miyav.
Hah. Ay dikenli tel koymuşlar. Yani burası <coughs> okul değil de çok başka bir yer. Burası ne Asel böyle ya?
Abi bak söyleyeyim mi burası?
Heh. Burası ne? Ay kafam.
Çılgın hapishaneden kaçış oyunu.
Hop çıktım. Çıktım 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 çıktım. Öğretmenim öğretmenim. Ödevimizi yine yapmadık. Hehe. Arkadaşlar ödevlerinizi yapmayın ve okuldan kaçın. He. Size hiç iyi örnek olmuyoruz ama şaka yapıyoruz, şaka. Arkadaşlar okulu sevin.
<laughs>
Ya ben burada öğretmenden kaçmaya çalışıyorum. Ödevimizi yapmamışız. Öğretmen bizi böyle cetvelle bam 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 dövecek. Asel burada. La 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 la. Böyle şey olabilir mi ya arkadaşlar?
Saçlarımı düzeltiyorum.
Ya saçlarını düzeltiyorsun da öğretmen bir yakalarsa görürüm seni. Bizi böyle bam bam benzetir bizi. Aa, ne var burada? Art class, sanat odası. Tamam, sanat sanat içindir. Geliyorum öğretmenim.
Abi, burası sanat olabilir mi?
Sanat yapmaya geliyorum. Nasıl bak burası.
<laughs> Bunlar ne ya?
Ay bu ne lan?
Tabloya bakıyorum.
Hey! Ay, korktum vallahi, çok korktum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay dur. Sanatların yanından geçmeyeceğiz. Masalara değmeyeceğiz. Ne? Ya kardeşim manyak mısınız siz ya? Bizi korkutmak için var ya elinden geleni yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi bir dakika şuradan. Sana değmedim dostum. Sen de kıpırdama. Kıpraşmayın. Kıpraşmayın. Ya kardeşim ben oradan geçiyorum ya. Ya sen bir dur ya, şurada öğretmenden kurtulamıyoruz. Sen orada saçıyla oynuyor. Arkadaşlar Asel ne yapıyor böyle? He? Ne yapıyor böyle Asel? Şimdi bir dakika. Şu masanın üstünden geçsem vallahi kurtuldum. Bu sefer kurtuldum. Öğretmenler notları nasıl hazırlıyor? Bak Asel duvara asmışlar. Ay, tuvalette duvara asılmış. Notun ne işi var ya? Vallahi okuldan kaçtık.
Abi.
Oley.
Abi yapma ya.
Efendim şimdi çok daha kötü bir yere geldik. Lazer var. Lazerden.
Çıkacağız, çıkacağız demiş.
Öğretmenim.
Abi.
Öğretmenim gelmeyin. Bir dakika.
Anca han çıkacağız.
Bir dakika öğretmenim, şaka yaptım öğretmenim. Ben sizi çok seviyorum. Bütün ödevlerimi yapıyorum. Ya burada kaçacak yer yok ya. Yakalayın ya. Yakalayın ya. Allah sizi ya.
Niye duruyor?
Şimdi bir dakika. Bir dakika. Ben orada bir yanlışlık yaptım. Ne yaptım yanlışlık olarak? Cama bastım. Şimdi cama basmayacağız. Hop. Lazerin altından geçtik vallahi. Hop. Şimdi bir dakika. Buradan da aşağı iniyoruz kardeşim. Buradan da aşağı iniyoruz. Nereye geldik?
Ama
Ya sen şarkı söylemeye mi geldin? Öğretmenden kaçmaya çalışıyoruz. Şurada bana gelmiş yapıyor.
ya o ne ya?
Aha Asel geliyor. Ay yemekhaneci bu. Bu bizim çılgın yemekhaneci. Bunun pilavları çok çirkin oluyordu. Hep yemiyordum ben bunun pilavlarını. Hamburger sipariş ediyordum dışarıdan. Ondan dolayı kesin bana. Aa, çok yaklaştı. Çok yaklaştı, çok yaklaştı. Lan geçidi görmüyorum. Çekil. Ay manyak ya, beni elindeki oklavayla dövecekti.
Abi. Abi. Ben pizzayı yedim.
Efendim abim. Ha?
Ondan sonra üstte tuz atmış öldüm.
Abi.
Ya dur şurada suyun altındaymışız numarası yapıyorum ya arkadaşlar.
Abi.
Bir şey yaptırmadı, numara yaptırmadı.
Abi.
Efendim abim.
Sen git araba alsana kendine.
Arabamı alayım kendime. Ya bir öğretmenden kurtulamadık, sen daha araba diyorsun abim ya. Biz geldik burada, bir dakika.
Abi.
Nereden kaçılıyor Asel buradan? Buradan mı? Buradan değil.
Oradan değil bak oradan.
Nereden? Nereden? Aa orada kapı var, gördüm arkadaşlar. Hemen buradan mı acaba? Aha buradanmış işte.
Ben sana dedim.
Aha çıkışa geldik, dur.
Hayır, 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 hayır.
Nereye geldik? Get the bus. Aa otobüse bin diyor. Otobüsümüz var. Bizi eve götürecek galiba. Aa laleli bir. Aa öğretmenim. Öğretmenim vallahi bir de. Ördek de geliyor. Ördek de geliyor. Öğretmenim, öğretmenim bizi bırakın.
Abi bir tane daha.
Beni rahat bırak lan. Yemekhaneci de geliyor. Manyak yemekhaneci. Gelme lan, la gelme lan. Ay, la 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 la, ödevimi yapmadım, yemeği yemedim, ördeğe oynamadım. Ha ha ha, sizden kurtuldum. Lan lan. Otobüsü çevirdiler Asel. Oha.
Oha.
Lan otobüsü devirdi.
Abi. Abi.
<laughs> Otobüsü devirdiler arkadaşlar, manyaklar.
Abi. Nasıl çıkacağız?
Harbiden nasıl çıkacağız? Otobüs böyle gidiyor bakın. Benim böyle oyun oynadığımı düşünün. Böyle. Merhaba, merhaba. Otobüs şu an öyle gidiyor. Acaba yol ne zaman bitecek? Dur bakalım. Gidiyoruz. Gidiyoruz dimdik otobüsle. Aa parka getirdi bizi otobüs. Aç lan kapıyı, ineceğim ben aşağı. Yeter. Zaten çok kötü bir otobüs bu ya. Dik dik yolculuk mu yapılır ya? Aç kardeşim kapıyı. Aç kapıyı. Hop. Otobüsün haline bakın arkadaşlar. Ana otobüs yok oldu.
Abi.
Oley!
Abi.
Kurtulduk. Efendim abicim.
Havada nasıl duruyor?
Kurtulduk kurtulduk. Boş ver. Bugün de ödevi yapmadık.
Bastım bastım.
Çak. Çak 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 çak. Çaksana kız. Kız çaksana. <laughs> Yes arkadaşlar. Bu videomuzun <laughs> da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ağlamıyor ağlamıyor numara. <laughs> Bye bye.